Atatürk'ün sadece askeri ve politik e, kimliğini değil, bir kültür insanı olduğunu da vurgulamak istedik. O dönemde savaş sonrası bir ülkede çok yönlü, gerek eğitim, gerek sanat, gerek toplum içindeki kadının yerinin belirlenmesi, gerekse e, her türlü Türk Dil Kurumu, ta, Türk Tarih Kurumu gibi yaptığı önemli kültürel e, hareketlerle e, bir kültür insanı olduğunu ve kültür insanı olmanın e, gerçekten bu alanda bir politika gerektirdiğini e, göstermek amacıyla yaptık. Burada her şey belgeli olarak kendi yaptığı e, işler tarihsel dayanaklarla aktarılmıştır. Dilerim e, ülkemizde yine kültür, sanata değer verilen güzel günler yaşansın.
İnşallah.
Yapıyor, yapılmasına da ön ayak oluyor. Ee, ve bu çok bilinmeyen, görünmeyen e, bir fotoğraf.
Fotoğraf. Çok güzel.
Bunu özellikle göstermek istedim.
Her şeye zaman bulup her şeyle ilgileniyormuş. Helal olsun.
Evet, çok güzel. Ben yedi sene yaşadım.
Resimlerden değil de çoğu.